Merhaba arkadaşlar, bugün yine ETS 2'deyiz ve bildiğiniz üzere 1.48'e daha Türkiye mapleri çok soru geldi, ne zaman çıkacak, ne zaman çıkacak. Çıkanları yavaş yavaş zaten videosunu çekmeye başladım arkadaşlar. Bugün hangi map'teyiz arkadaşlar? Türkiye'nin Roxented Map. Roxented Map'i hangi videodan biliyorsunuz? Gerçekçi Türkiye Map diye paylaştığım videodan biliyorsunuz arkadaşlar. Bu videonun başlığını büyük ihtimal Gerçekçi Türkiye Map diye koymayacağım. Çünkü yakında iki tane Türk yapımcının yapmış olduğu bir Türkiye Map'i çıkacak ama 1-2 aya çıkar diye tahmin ediyorum. Bundan ötürü ben de böyle bir, onlar daha gerçekçi olarak resimlerinden gördüğüm kadar da öyle değil, öyleydi. Hani o yüzden buna öyle bir başlık atmadım. Onlara daha çok yükseldim. O yüzden bu videoyu da ama yine şu anlık elimizde bulunan en iyi bence Türkiye maplerinden biri, en çok zevk alarak kullandım. Şimdi kurulum videosuna geçmeden önce videoda kullanacağım dosyaları nereden indireceksiniz? Açıklamalar kısmında Discord sunucumuz var arkadaşlar. Şöyle ilk olarak Discord sunucumuzdaki kısmı göstereyim. Zaten Discord sunucumuzda linklerini paylaştım arkadaşlar. Ama kendi sitesi de var, o kısmı da göstereceğim. İlk olarak açıklama kısmına geldiğimizde Discord sunucumuza önce bir ufak bir kayıt almanız gerekiyor. Yapmış olduğu gibi arkadaşlarımızın ismi yaşatarak kayıt alabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 dakikada kayıt olmuş ama tabii ki bu süre 1 saat 2 saate çıkabilir. Hani aktif moderatör arkadaşlarımızın sizlere en kısa sürede zaten kayıtlarını yapıyoruz. Kayıt olduktan sonra YouTube kanalımıza abone olduğunuza dair Abone SS kanalına bir ekran görüntüsü atmanız gerekiyor arkadaşlar. Ekran görüntüsünde sağ altta tarih ve saat belli olacak şekilde arkadaşlar atmanız gerekiyor. Tarih ve saat attıktan sonra arkadaşlar sizlere abone rolü verecektir. Arkadaşımıza verilmiş, gördüğünüz üzere zaten hızlı bir şekilde destek ekibimiz vesaire, abone kontrolcümüz, kayıt sorumlumuz, genel sorumlularımız aktif oluyor zaten. Gündüz vakitlerinde, gece vakitlerinde az çok aksama olabiliyor arkadaşlar. Abone rolü ve kayıt olduğunuzu varsayıyorum. Bundan sonrasını direkt buradan göstereceğim. Gördüğünüz üzere ETS2 ile ilgili bir sürü odamız var. Otobüs modu, diğer modda arkadaşlar burada Dorse Skin paketleri yapıyorum kendim. Bu kısmı burada onu paylaşacağım. Belki yakında bu kategoriyi değiştirebilirim. Dorse Skin paketi de açabilirim buraya belki. Ama şu anlık orada paylaşacağım. ETS2 DLC'lerimiz bulunmakta. Crack'te bunları zaten gelip sunucumuzdan ulaşabilirsiniz. Siz harita kısmına gireceğiz. Şu anlık Roxented Map'i kurduğumuz için. Paket 1 arkadaşlar, buradan direkt download kısmı var zaten, direkt gidiyoruz arkadaşlar.
Ufak bir link geçme gerekiyor. Link geçmeyi bilmiyorsanız buradan izleyin arkadaşlar. Çünkü videoda şu an bende reklam engelleyici bulunduğu için videoda sizlere reklamlar çıkmayacak. Şöyle linke git diyeceğiz ve linke git dediğimizde aha reklam çıktı. Sizler de bu kısmı görmüş olduğunuz zaman da reklam engelleyicilerimiz bulunmakta arkadaşlar. Bazen sapıtabiliyor tabii ki reklam engelleyici de olsa. Böyle linke git diyoruz ve bildirim şöyle geldi. İndirme kısmından create the download link diyoruz arkadaşlar ve burada bir alttan geriye sayıyor. Ve indirme bağlantısı hazır diyor arkadaşlar. Ve burada Google'un şöyle indirmeyi aşağı diyeceğiz ve Google'un tabii sizde ekranda gözükmüyor. Şurada yeni gelen güncelleme yukarıda artık. Ve bunu buradan şöyle duraklatıp iptal edelim. Dosyaların hepsini bu şekilde 4 tane part dosyamız var. Bunun hepsini buradan indireceksiniz. Ha, şayet bu Discord sunucumuza gelmek istemiyorsunuz. Ama Discord sunucumuza gelirseniz dediğim gibi diğer modlara ve çektiğimiz güzel harita olsun, maplerimiz vesaire var şeyde. Buraya Roxented map yazıyoruz arkadaşlar. Roxented'ın kendi sitesine yani. Girdikten sonra siz kayıt olursunuz. Şöyle Roxented diyorum. Buradan ilk sayfası böyle genişletilmiş. Buradan free versiyonu var. Free versiyonunu indirebilirsiniz. Veya buradan ücretli kısmı da var. Bu da size kalmış bir şey. Yani indirmek istiyorsanız da buradan indirebilirsiniz. O kısmı zaten kendiniz size çözersiniz. Roxented'ın indirdikten sonra arkadaşlar şöyle 4 tane dosya gelecek. Zaten 3'ü SCS olarak geliyor ama zip 1'i böyle açıp arkadaşlar bunun içerisinde şöyle bir dosya var. Bunu nereye atacaksınız? Bu üçünün de hepsini gelip buraya belgeler mod klasörünün içerisine atacağız arkadaşlar ve şu şekilde de göstereyim. 1, 2, 3, 4 olarak hepsinin sonu SCS olacak. Zip'in içerisindekini bu şekilde çıkarıp oyunun mod dosyasına atacaksınız. Oyunun iç ekranından sizlere tekrardan görüntü vereceğim arkadaşlar. Oyun ekranında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Oyunumuzun ekranı açıldı. Belki o ara sesim gelmemiş olabilir. Mod klasörüne buradan direkt giriyoruz arkadaşlar. Mod klasöründe arkadaşlar alttan Migros. Tabii ki sizde Migros yok. Migros dosyamızı ben kendim yaptım arkadaşlar. Dorsa Skin paket tasarlıyorum dediğim gibi Discord sunucumuzdan ulaşabilirsiniz. Ulaşmak için dediğim gibi Discord sunucumuzdan diğer kısımda yakında Şok, Balkan firmasının ve Migros'un Dorsa Skin paketleri çıkacak arkadaşlar. Biraz Roxented'ı sizlere göstereyim arkadaşlar. 4, 3, 2, 1 şeklinde olacak. Migros'a duruyor arkadaşlar. Hani ben videodan sonra kullanacağım için direkt o şekilde sıralayıp koydum. Böyle aşağıdan yukarı 4, 2, 1 olarak siz sıralayın. Ama hani diyeceğim gibi çarpışmasız mod vesaire ekstra modlarınız varsa bunları nereye atacaksınız? Harita modunun üstüne atın ki çalışsın arkadaşlar. Hani harita modu en alta alırsak bizler için daha iyi. Öyle.
Ve 1.48'de gelen, yine 1.47'de başlamış olan, yine gördüğünüz üzere mod kazanı çıkarken bizleri SCS bekletiyor. İnşallah Truckers MP yetkililere Truckers nereden çıktı? SCS gibi, yani ETS2 gibi buna bir çözüm bulur artık. Çünkü bu durumdan cidden çok müzdarip olmaya başladık. Yani ben çok şikayetçiyim. Bilmiyorum, ben başka kimseden şikayetçi olduklarını daha duymadım ama hani bu kadar bizi bekletmesi aslında çok şey yani. Önce açılan şey niye şimdi bu kadar bekliyoruz? Bu konuda bunu da düşünüyorum. Oyunun ana ekranda görüşmek üzere. Arkadaşlar buradan da bir görüntü alayım dedim. Buradan görüntü almamın sebebi size hani burası azıcık uzun açılabiliyor haritaya yazması. Çünkü nereden baksanız 3-4 GB şey yazıyor. Yapımcının da önerdiği Windows 10 16 GB RAM falan diyor. Yani ekran kartı vesaire önermiş ama hani FPS değerlerinizi ayarlarsanız, FPS değerleri ayarlama videom vardı. Oradan izleyerek ayarlayabilirsiniz. O da çok şey yarıyor. Oradan da sizler de FPS'inizi yükseltebilirsiniz. Hani şu anlık ekran kaydı aldığıma rağmen bakalım oyun içerisinde kaç FPS alacağım. Sizlere bunları da söyleyeyim. Birkaç gündür videolarda sıkıntı yaşıyoruz ama yaz hani buna fazla engel. Kışları daha çok FPS yüksek oluyor. Çünkü kışın soğuk olduğu için bilgisayar ısınıyor. Hani dengeleyebiliyor bir şekilde ama hani CPU değerlerimiz maalesef ki yazın yerlerde geziyor. Bunu ekstra soğutmak için çok çaba harcıyoruz. Dediğim gibi şu an oyunu hızlı açılmasının sebebi ben daha önce videoya hızlı girebilmek için böyle bir şey yaptım. Yani bilginiz olsun. Şöyle isterseniz sürerek giderken sizlere FPS değerlerinden de şöyle bakalım ne kadar düşmüş normal oyunla ilgili. Ne kadar düşüyor. Şöyle arkadaşlar solda hemen buraya da gelmişken göster. Dur bak dur, ABS yine sıkıntı yaratıyor bize. Şöyle arkadaşlar göstermek gerekirse neredeydi lan? Heh. Burada bir Türkiye bayrağı var arkadaşlar. Burada da Antalya'dayız şu an arkadaşlar. İl olarak şöyle Türkiye map'ini aslında göstereyim harita kısmından. Böyle arkadaşlar Roxented'ın şeyi böyle arkadaşlar. İstanbul'a hani giderseniz böyle değişik yerlerimiz var. Hani şu anlık bakarsak en güzeli bence yine Roxented ama yakında çıkacak olan map haritalarını çok merakla bekliyorum. O konuda da inşallah yakın sürede çıkartırlar. Böyle arkadaşlar gelelim.
Antalya'dayız. Şöyle buradayız. Antalya'nın sizlere göstereyim. Normalde bu Atatürk kafası arkadaşlar. Burada Antalya'yı bilenler yorumlara kendilerini belirtsin. Buradan Antalya'daki takipçilerimize selam olsun arkadaşlarımıza. Türkiye bayrağı falan ama piknik alanı. Ama burayı tam böyle yapamamışlar. Roxented'ın beğenmedim, hani şey burada grafik hani az çok Antalya'ya vesaire benzetmişler. İyi hoş ama hani dediğim gibi bu kısmı mesela beğenmediğim kısım ne? Burası organize sanayi olarak düşünmüşler ama organize sanayi bu kadar küçük bir yere yapmaları, hani buraya birkaç firma daha koyabilirlermiş. Hani sadece böyle şey görsel olarak koymuşlar, iyi hoş ama hani dediğim gibi az daha burası uzun olabilirmiş. Yani bu kadar birbirlerine yakın bir yer değiller yani. Hani bu tam iki tane göbek iyi hoş düşünmüşler. Bu göbek böyle düz değil yani Antalya'dan çıkan yerden böyle düz değil, az daha böyle eğimli oluyor. Hani bu kısmı tam şey yapamamışlar. Bakalım hani dediğim gibi diğer map haritaları da çıkacak. Orada Antalya yapacaklar mı bilmiyorum. Antalya var ise yani Antalya'nın az çok her yerini bildiğim için çok detaylı bir yorum gelecek yani o yorumları bilmiyorum artık. Bakalım. Hani böyle Antalya bu şekilde arkadaşlar. Hani map'e bir bakmak isterseniz FPS değerlerimizi şöyle bir ufak Antalya'nın içine girelim. Antalya'nın daha önceki şeylerde de oynamıştım. Bakalım FPS değerlerinde farklılık var mı? El freni çekersek gidemeyiz. Hızlı bir şekilde gireceğim. Kasma, donma, FPS düşüklüğü var mı? Yani tabii FPS düşüklüğümüz şu an video çektiğime bakarsak normal. Yani önceki video çektiklerimde aynı bu şekilde değerler veriyordu. Ama kendiniz oynarken yani benim gibi şeyseniz, görüntü kalitesine önem veriyorsanız, benim yaptığım mesela aynı şeyde görüntü kaliteleri yine düzgün oluyor. Çünkü videoda kullanmak için. Baktığımızda ama tır kaymak için yer arıyor yani şu an hani şey. Diğerlerimiz normal. Hani önceki videolarınıza bakarak donma çoktu. Onun da sebebi bilgisayar çok ısınmış. Eksi artık yeni soğutma ayarları. Yani şu anlık FPS değerlerimiz normal arkadaşlar. Yani baktığımızda hani video çekiyorum 20-25 bu haritanın hakkı zaten. Hani azıcık daha detaylı diğerine göre. Mesela burada niye drop yedim? Bakın gelin arkadaşlar şimdi size buradan bahsedeyim. Hani map haritalarında şu an kurulum bitti arkadaşlar. Size gösterdim ufaktan niye burada da drop yiyoruz. Niye böyle oluyor? Örneğin mesela geliyoruz arkadaşlar değil mi? Burada bir ton tabeladır, araçtır vesaire var. Ama yan yana. Bakın arada mesafe çok yok. Harita bunu yazarken arkadaşlar, okurken mesela sıkıntı yaşıyor mesela. Hani ben bir yandan video yazdırdığım için şu an hani diskim çok kullandığı için drop yiyorum. Ama tabii siz bunu oynarken yiyecek misiniz? Hayır.
Ama burada dediğim gibi mesela şuradaki iki şeyin arasında ufak bir fark var arkadaşlar. Bu bile drop yedirtiyor. Yani bu kadar çok yakın olması birbirine. Buradaki ışık mesela, ışığın altında mesela yakında bir şey yapmamışlar. Niye? Drop yemesin diye mesela. Burada yiyor musun? Yok. Sıfır kamerası tabii ki de böyle bir durum olmuyor ama hani dediğim gibi bu kısımlar önemli. Gelecek Türkiye maplerinde buna dikkat ettiklerini söylüyor yapımcılar. Bakalım ne kadar doğru, ne kadar şey olacak. Hani tabii ki de ben video değerimi şu an 30 değer alıyorsam video dışında 50-60 değer alıyorum arkadaşlar. Hani bunu da değer katarak söylüyorum map haritalarını. Yani siz kayıt almıyorsanız hani rahat oynarsınız mesela Roxented map'i. Ama hani dediğim gibi kayıt vesaire de hani sistem iyi olması gerekiyor. İnşallah yakında bizim de sistemimiz iyi olur. Şöyle uçağımızı da gösterelim. Hangi firmaymış? Tucan. Böyle bir firmaymış arkadaşlar. Bir sonraki mod tanıtımlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Roxented Map zaten diğer videolarımda tanıtmıştım. Az çok hepiniz biliyorsunuz zaten takipçilerimiz. Ama ilk defa da görüyorsanız güzel bir map bence. Hani diğer şeylere bakarak tercih edebileceğiniz bir map. Hani beğenmeyebilirsiniz. Zevkler, şeyler tartışılabilir. Yani benim açımdan az daha gerçekçiye yakın olması bakımından bu daha iyi geliyor. İnşallah yakında Türk yapımcılarımızın çıkardığı daha güzel bir maplerde oynamak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.